Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bin abone dört bin saat nasıl geçebiliriz bunu bahsedeceğim, bunu anlatacağım. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Diğer videolarıma da bakarsanız sevinirim arkadaşlar. Öncelikle e, sizlere birçok defa video çektim ve bana birçok defa ulaştınız. Dediniz ki abone nasıl kasabiliriz, izlenme nasıl kasabiliriz, sen nasıl yaptınız, şöyle böyle bayağı mesaj, yorum yazdınız, mesaj attınız. Ben sizlere bunları anlattım mı? Anlattım. Dedim ki şunu yaparsanız şöyle izlenme kazanabilirsiniz, şu etiketleri ayarlayın, açıklama kısmına şunları yerleştirin, şunu yapın, bunu yapın. Dedim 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 ama bunlar biraz uzun işlemler. Yani sizlere en az üç beş ay ne bileyim bekletmesi gerekiyor. Sizlere üç beş ay en az uğraşmanız gerekiyor ki üç beş aydan da fazla sürebilir. Ee, bunu bazı arkadaşlarımız istemiyor. Ondan dolayı bugün sizlere farklı bir yöntem, farklı bir hizmet göstereceğim arkadaşlar. Ee, o hizmetin adı da, sitenin adı da youtube akademi nokta com arkadaşlar. Bu siteye gireceksiniz, açıklama kısmında mevcut ama ilk başta sözlerimi dinlemenizi istiyorum. Ee, youtube akademi nokta com'a ben buradan üye olup da giriş yaptığım için gizli sekmeden de üye olmadan bir kısmını göstermek istiyorum. Tıkladınız ve girdiniz arkadaşlar. Girdikten sonra dinleyin beni, sonra siteye geçin dediğim gibi. Ee, girdikten sonra burada fiyat listeleri, oturum açma, ücretsiz üye olma, blog falan kısımları mevcut. Kendi haklarında da yazılar yazıyorlar ki yani nasıl e, daha fazla faydalı olabiliriz gibisinden gayet ilgili alakalılar. Öncelikle güvenli olduklarını söylemek istiyorum. İletişime geçmek için de burada mesaj kutucuğu da var. Buraya tıklayarak iletişime geçebilirsiniz, geçebilirsiniz istiyorsanız. Duyuru panosu kısmı var. Buradan duyurularını güncel olarak paylaşıyorlar. E, sonrasında ben sizlere ücretsiz üye ol kısmını göstermek istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman kullanıcı adınızı gireceksiniz. Mailinizi gireceksiniz. Telefon numaranızı girin. Ben de girdim ama herhangi bir mesaj falan gelmedi. Güvenlik açısından şifrenizi de tekrarladıktan sonra iki kere girdikten sonra ben robot değilime tıklayın ve hizmet sözleşmesi kullanım şartlarını e, onaylayın. Kay-, kayıt ola tıklayın. Kayıt ola tıkladığınız anda beş saniye içerisinde falan direkt sizi üye yapmış olacak ve sitenin şu kısmına atacak. Bu kısmı attıktan sonra ben sizlere kategorilerinden falan bahsedeceğim. E, servislerinden bahsedeceğim. Ama önce bunları yapabilmemiz için burada bakiyemizin olması gerekiyor. Ücret ödeyip yapacağız tabii ki. Bakiyemiz nasıl oluyor? Bakiye ekle kısmına tıklayarak buradan online ödeme ve Papara ile ödeme kısmıyla e, hesabınıza, bu hesabınıza parayı yükleyebilirsiniz. Bu aşamaları izledikten sonra kolaylıkla e, hesabınıza para yüklüyorsunuz. Sonrasında yeni sipariş kısmından buradan sipariş verebiliyorsunuz. E, vermeden önce bir tekrar bir şey söylemek istiyorum. Sipariş vermeden önce hani bakiyenizi yaptınız, tam sipariş vereceksiniz ama Siparişiniz mesela şurada sıkça, sıkça sorulan sorularda da var. Siparişim neden iptal edildi? E, siparişinizin iptal edilebilir. Neden iptal edilebilir? Çünkü abone e, şeyiniz kapalıdır. Gözükmüyordur hani kanalınızda. Bunu açmanız lazım. Herkes açık olması lazım. Yani herhangi bir videonuz, kanal şeyinizin, abonenizin dışarıya doğru açık olması gerekiyor ki size abone yollayabilsinler. Bu arada bunlar bot değil, güncel, yani insanları yolluyorlar sizlere. Sizlere insanları yönlendiriyorlar. Bunu da söylemiş olayım. Sonrasında geldiniz. Buradan youtube abone, Türkiye izlenme falan kısımlarından baktınız. Beğeni de yollayabiliyorsunuz. Ee, buradan YouTube aboneye bakalım ve izlenmeye bakarız birazdan da. YouTube aboneye tıkladıktan sonra maksimum bin beş yüz abone yollayabiliyorsunuz. Ee, iki gün, üç gün içerisinde bin beş yüz abone yollayabiliyorsunuz diye buradan sıfır yetmiş iki saat, yani fazla yollarsanız yine iptal edilebilir şeyiniz. O yüzden gün, yani üç gün içerisinde bin beş yüz bin beş yüz yollayın aralıklarla daha faydalı, daha mantıklı olur. Buraya tıkladınız diyelim. Ee, şurada günlük hız seksen, günlük hız beş K yazıyor. Bunu da hemen anlık olarak geliyormuş bakın. Ücreti biraz daha fazla ama bunu da yapabilirsiniz. Maksimum yüz K'ymış bu da. Bu daha güzelmiş ama biraz daha pahalı. Ee, biz şuna tıklayalım diyelim ki ilkini yapacağız diyelim. İlk olarak yapmanız gereken link. Kanalınızın linkini buraya, ama bu evet abone. Kanalınızın linkini yollayacak, yapıştıracaksınız. Miktar. Ben buraya bin tane abone istiyorum diyeceğim. Ve bin tane zaten yüz yirmi dokuzdu. beş yüz tane yazalım. E, linkinizi koyduğunuz kanalınızı minimum beş abone, maksimum bin beş yüz abone koyabiliyormuşsunuz, yollayabiliyormuşsunuz. beş yüz abone yollamak istedim ve altmış beş T L'ye, altmış dört buçuğa beş yüz abonenizi kanalınıza yolluyorsunuz. Kanalınıza yolladığınız aboneler, izlenmeler, beğeniler ne zaman geliyor derseniz iki gün içerisinde en geç kanalınızda olur arkadaşlar. iki üç gün içerisinde, merak etmeyin. Ee, birazcık sabredin. Anlık olarak gelmeyebilir, hemen gelmeyebilir. Tabii ki anlık hizmetleri de varmış gördüğünüz gibi ama siz yine de e, toleranslı olun bu siteye karşı. Çünkü e, burada hizmet sunuluyor ve hizmette bir sürü insan da hizmet istediği için, talep ettiği için belli aralıklarla yollayabilirler. O yüzden e, güvenelim ve birazcık daha bekleyelim diyorum sizlere. Gelmezse ama yine de iki gün sonrasında buradan iletişime geçersiniz ve tekrar bunlar size yardımcı olacaktır site sahipleri. Sıkıntı yapmayın yani. Bu şekilde linkinizi, miktarınızı ve tutarınızı yazacaksınız. Sonrasında buradan bir Türkiye izlenmeye bakalım. Bir de global izlenme de var. Türk izlenmelerine bakalım. İşte maksimum on milyon yollayabiliyormuşsunuz. Günlük hız yirmi K diyor. Garantili, garantili, garantili gördüğünüz gibi. Ee, burada günlük hız yirmi K, yine yirmi K. İşte saat bu sefer bir milyon. Buradaki de bir milyonmuş. Gerçek ve Türk izlenme. Biz yine ilkini tıklayalım. Fark etmez, on milyona kadar. bir milyar mıydı acaba o?
Yok, milyon milyondur herhalde. Neyse. E, buraya da videonuzun linkini koyacaksınız ki izlenme istiyoruz çünkü. Miktarını yazacağız. Minimum beş yüz izlenme, maksimum da e, on milyon izlenme galiba. Evet. Miktarımız mesela biz on beş bin izlenme istiyoruz dersek on beş bin izlenme iki yüz doksan sekiz T L'ye geliyor. bin izlenme arkadaşlar yirmi T L. bin izlenme bir videoya gayet de normal, ideal. Bunu deneyebilirsiniz. Sonrasında izlenmenizi arttırabilirsiniz ki dört bin saati geçmeniz izlenmenizin, e, artışına bağlı olarak, e, devam eder bu şekilde. E, bu böyle de kanalınıza izlenme yollayabiliyorsunuz. Beğeni ve dislike kısmında da burada aynı şekilde aynı işlemleri yapacaksınız. Ee, başka sizlere ne anlatabilirim? Sitenin güvenilirliğinden zaten bahsettim. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde YouTube hizmeti vermekte. Sizlere e, bakiye yüklemeyi gösterdim. Üye olmayı anlattım. Sonrasında takipçiler düşüyor kısmında bahsedeyim arkadaşlar. Diyelim ki siz abone kendinize yolladınız ve abonelerinizde düşüş yaşandı. Yaşanabilir. Neden yaşanabilir? Çünkü sizlere gerçek aboneler yolladıkları için gerçek aboneler siz kendi aboneliklerinde sizin kanalınızı gördüğünde diyebilir ki ben bunu takip etmeyeceğim, çıkayım diyebilir ve çıkabilir. Ama aşırı bir çıkış olursa galiba yolladıkları mesela yüz tane abone yolladılar ve yirmi beşi çıktı, yirmi altı tanesi çıktı. yüzde yirmi beşten sonra sizlere yardımcı oluyorlar ve tekrardan sizlere hizmet sunuyorlar. Bu e, bundan dolayı, abonelerin çıktığından dolayı bu, bu şekilde olursa eğer e, sonrasında gelip tekrardan iletişime geçip e, siz hizmet talep edebilirsiniz diyorum. E, beğeni, izlenme, aboneyi anlattım. Gelip bu siteden güvenilir bir şekilde hizmet e, alabilirsiniz dedim. Bakiyenizi yüklemeye gösterdim ve bakiye ile de nasıl bu şekilde kaç e, izlenmeye, kaç miktara göre tutarını bahsettim sizlere. Linki koyacaksınız dedim. Kanalınızın kesinlikle açık olması lazım. Herkese açık ki rahatlıkla gelebilsin izlenmeler ve aboneler dedim. E, bu şekilde youtube akademi nokta com sitesine gelerek e, kendi kanalınızı yükseltebilir. dört bin saat bin abone barajını aşabilirsiniz. Açıklama kısmında link mevcut arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. YouTube Akademi sitesine gelmeyi kesinlikle unutmayın diyorum. E, bugünlük bu kadar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.